Evet. Evet. Arkadaşlar şu anda Özgür'le benim iki şutum şaydan diye iki gol Özgür'le bana iki gol attırmaya çalışıyoruz değil mi Özgür?
Evet.
Çok güzel kaydım lan. Kanka ben yanlışlıkla kaydığıma yemin edebilirim.
Bak gel.
Zık. Olsun kanka ben o hat-trick yaptım lan. Hat-trick yaptım yemin ediyorum.
Hey, over here!
Pas gel Alex.
Alex pas gel.
Ya yanlış kişiye verdim, bana verecektin işte bak.
Bravo.
Bu adam karşı karşıya attı. Son iki gol daha arkadaşlar. Son iki gol. İki golden sonra pas gel, pas gel, pas gel, pas gel, pas gel. Oyunum dondu. Oyunum çözüldü.
Zaten her türlü maçı kazandık bu arada.
Her türlü kazandık da. Olsun, ben şu anda benim hedefim başka. <laughs> Abi Z G L P değil bana atsaydın ya. Olsun Özgür de gol attı.
Ve ayrıca inanılmaz bir gol attı.
Evet, orta sahadan biz namı değer neyse boş ver, o Özgür'le aramızda. Özgür burada söyleyeyim.
Namı değer.
Yani e, kanka ben e, burayı şeyde bir saniye.
Kanka benim
Ya şampiyon değil kayma kanka, üç gol üç asistim var.
Okey. Hem hat-trick hem asist.
Özgür ben şimdi bizim namı değer şeyi söyleyeceğim ama e, bunu editte sansür koyarım buraya, merak etme hiç kimse duymayacak. İbiş şutu.
Hamle gibi şutu. İnanılmaz bir gol. Yani.
Kanka bu uzun video olarak yayınlanacağı için e, hani bizim Türkçe hocası arada YouTube kanalları açtırıyor ya. E, işte bir saniye. Kanka, kanka eğer ikimizin attığı goller olmasaydı şu anda kanka skor beş dört. Arkadaşlar takımı taşıdık resmen.
Ne demek?
Öyle söyleyeyim. Özgür pas gel. Özgür çok gol attın. Çok çok yeter. Çok gol attın.
Aa, oluyor mu?
Arkadaşlar son iki gol. Kanka hoca bunu şimdi sınıfta açarsa hocanın oturup bu videoyu izleyeceği hali yok yani.
Dört dört.
Hocam bu arada bu videoyu başka bir yerde izliyorsanız da yani merhabalar hocam. Ee, Damla hocam. Ya da başka bir hocam işte. Ee, kanka. Kanka ama ben arada shorts videoları da yayınlayacağım zaten. Ee, onlara belki hoca izleyebilir.
İlla ya.
Özgür top.
Ama alamadım.
Orta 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 orta.
Hadi al.
An kayıttayım, kayıttayım ya. Kayıttayım ama. Neyse keserim buraları. Kanka hayır, ya nasıl ya? Hocam faul yok mu? Pas gel kale. Kale bak zıplıyorum. Oyunum donuyor arada muhtemelen kayıtta olduğum için.
Abi o ne ya?
Arada da kayıtta mıyım diye kontrol ediyorum bu arada, zorunlu o. Kanka tackle ne demek?
Durmadan el sallıyorum ben şu an bu arada.
Evet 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 o çok mantıklı. Adamlar dön. Oo, kaleci çizgiden çıkardı.
Özgür topu salsana kanka. Gole ihtiyacım var ya.
Abi herif zaten aldı bile topu.
Oyunum dondu.
Ya. Abi şut atınca neyine yarayacak Allah'ını seviyorsan.
Belki gol olacak.
Evet. İkinci maça geçiyoruz maalesef. Bu maçta
Özgür bu maç bak bu maç şey yapacağım. Artık yani yapmak zorundayım çünkü. İki golü atacağım. Kanka bak.
işte bu.
Özgür şimdi eğer ben bu maç kanka bu maç üç gol atabildiysem bir sonraki maçta üç gol atsam zaten beş yüz bir gole ulaşıyorum.
Birinci benim.
Ya
Ballon d'Or tutuyor elinde. Maçın oyuncusu oluyor.
Allah Allah. Özgür iki gol. iki. iki gol.
Normal
Evet evet evet. Oğlum bugün kanka bugün
Evet arkadaşlar. Ben yüz doksan sekiz gol uzay. Ben de yüz beş golüm. Burada e, atılacak iki gol uzay için. Pas gel. Pas gel. Ya. Kalenin önünden çekildim. Allah ne verdiyse vurun.
o defans topu kanka defans tuttu topu. Oğlum defans tuttu topu. Onu da atamadı ayaksız.
Bomboş kale. Yani bomboş.
Havaya kalkıp refleks yaptı. Ya da rövaşata gol. O Özgür sansür atacak.
<laughs>
Özgür sal topu ya. Pas gel. Özgür. Özgür bak bir iki gole ihtiyacım var pardon.
Topu alırsak tabii pas atarsak
Uy. Girdi girdi girdi. Oğlum oyunda girdi diye bir şey yok mu?
var.
Bizim oyun var mıymış?
Varmış demek.
Kanka bizim takım bir gol attığında ben inceleyeyim o zaman.
Varmış aga, herif günde atıyor iki saatte. Aa. Kayın beyler içine. Abi bu herif aldıysa baba manyağı olduk demektir. Hadi bak. Özgür. Sakin ol. Sakin ol. Pas gel.
<laughs> Dualarımın kabul olması.
Ya sen çok bağımlısın ama. Özgür senin değil benim gol atmam gerekiyor. Bu arada oyunum dondu.
Ne yapayım?
Özgür şimdi.
Öncelikle sakin ol. Sakin ol.
Oğlum bir şey diyeceğim ya.
Bir daha gel.
Kanka e, gece on ikide video editle.
Sakin ol. Sakin ol. Bir daha gel. Bir daha gel.
Kanka gece on ikide video çekip video editleyen kaç kişi vardır acaba?
Ne bileyim oğlum. Uğursuzluk falan getirmez umarım.
Kanka orta aç ya.
Sakin ol.
Öncelikle sakin ol ve pas gel.